Piramitlerin altında ne var? Giza piramitleri, insanlık tarihinin en büyük gizemlerinden biri. Ama asıl sır, piramitlerin kendisi değil, altında saklı olan şey olabilir. Son araştırmalar piramitlerin derinliklerinde bir yeraltı şehri olabileceğini gösteriyor. Üstelik bu yapı tarihin akışını değiştirebilecek bilinmeyen bilgiler saklıyor. Radar taramaları piramitlerin 600 metre altında garip boşluklar ve tüneller olabileceğini ortaya koydu. Efsanelere göre piramitlerin altında Tanrıların Odası adı verilen bir bölge var. Bazıları buranın bilinmeyen bir güç kaynağına ev sahipliği yaptığını düşünüyor. Başka bir teori ise burasının dünya dışı varlıklarla bağlantılı olduğunu ve kayıp bir teknolojiyi sakladığını söylüyor. Peki Transformers 2 filmindeki Mısır Savaşı'nı izledin mi? Mısır devleti piramitleri insanların yaptığını söylüyor. Peki sence yüzlerce yıl önce insanlar 600 metre derinliğinde neredeyse Burj Halife kadar yüksek bir yapıyı yapmış olabilir mi? Yoksa gerçekten dünya dışı bir varlık mı devrede?